Arktis Pro Wireless daha boğuk geliyordu Abi aslan olayı doğru mu Ya sen sizce doğru olabilir mi arkadaşlar Oraya kaynak götü mü yazmışım yani Hayır öyle bir şey yok Daha bu tarz haber çok göreceksiniz Bu arada sosyal medyada sürekli göreceksiniz e ee, ben her yayın açtığımda da bunun doğruluklarını şu doğru, bu yanlış, şu doğru, bu yanlış diye söylemeyeceğim abi. Ee, biz resmi açıklama yapana kadar hiçbir habere inanmayın. Bu kadar basit. Şu an kimsenin ayrıldığı vesaire hiçbir şey yok. Ee, Cenk, Jeng 1000 Diamond Mark Nguyen'in yayınına katıldı ve hala Aslan'la ilgili sağlam kaynağı. Ya abi neyin sağlam kaynağı olabilir? Allah aşkına. Kim o çocuk onu bile tanımıyorum yani. Fut sosyal medya sorumlusu. Bir de chatten Ferit yalanladı yazısına Aslan'ı göndermekten vazgeçmişlerdir yazdı olay. Ya amına koyayım. Ben bırakayım gelsin o yönetsin o zaman. Daha neler ya? <laughs> What the fuck? İstifa etsene abi artık ya. ya. <laughs> vazgeçtik aynen. O haberi görünce vazgeçtik ya. Ya o şaka mı yapıyorsunuz? Çoluk çocuğun haberine Mr. Finch Ferit kanki reklam gibi olacak ama hem şehrine kıyak geçeceğini düşünüyorum. Volant editim ilk videom yorumlarını beklerim.